Sevgili danışanlarım, Ducray e, saç dünyasında bir numaralı markadır. E, özellikle saç markası olarak bilinir. Ben size şimdi onun çok profesyonel olan şampuanlarından bahsedeceğim. Anafaz dökülmeyi önleyici, e, kan dolaşımı hızlandıran, köke sinerjik enerji veren dökülmeyi önleyici şampuan. Bu büyük boyu dört yüz milim, bu da iki yüz milim, e, küçük boyu. Sadece dökülme olması gerekmiyor. E, saçında canlılık isteyen kullanabilir. Şimdi bu dökülme için küçük şampuan, bu dökülme için büyük şampuan. Bu yine dökülen saçlar için, özel dökülen saçlar için özel saç kremi. Dolayısıyla bu dökülmeler için küçük şampuan, büyük şampuan ve saç kremi. Geliyoruz buraya. E, Ekstra Du sık kullanıma uygun, asla kimya, hiçbir kimyasal içermez ama günlük şampuandır ve hepsinde olduğu gibi sıfır e, kimyasal içerir. Günlük şampuandır. Sensinol saç derisinde yanma, batma, derisi acıyanlar için, hassas saç derisi için şampuandır. E, Squanorm serisi kepeğe yüzde yüz çözüm getirir. Kuru kepek, yani kaşıyınca e, omuzlara dökülen kepek. Yağlı kepek, yani kaşıyınca hamur gibi, konak gibi yapışık kepek şampuandır. Yani bu yağlı kepek şampuanı, bu kuru kepek şampuanı, bu da çok inatçı, geçmeyen kepekler için losyon. Tekrar ediyorum, kuru kepek şampuanı, yağlı kepek şampuanı, e, inatçı kepek için losyon. Geliyoruz yine kahraman bir şampuana, Argeal yağlı saçlar için şampuan. Yağ arındırıcı değil, yağ dengeleyici. Hani piyasada bazı şampuanlar var, mentol kokan, işte e, canlandırıcı, okaliptüs kokan, ama onlar atıyorum Head and Shoulders gibi, Clear gibi şampuanlar, karalamıyorum, güzel ürünler ama arındırıcıdır. İki güne bir yıkayın yağlanır, her gün yıkayın yağlanır, günde iki yıkayın yağlanır. Ama Argeal yağ dengeleyici bir şampuandır. Yani yağlı, yağlı saçlar için şampuandır. Ayrıca e, se, ke, e, seborik dermatit dediğimiz e, egzama için şampuandan bahsedeceğim. Seborik dermatitin baş harfleri S D ya, ters çevirin D S. Bu haftalık şampuan, haftada iki defa kullanıyorsunuz. Bu da günlük şampuan, egzaması olanlar. Burada olmayan bir tek sedef şampuanımız kaldı. O da şu anda elimizde yok, gelecek. Onun da adı zaten Keritrol P S O diye geçer. Ee, onu da düşünebilirsiniz. Ee, özellikle psoriasis sedef demektir. Sedef hastaları için tavsiye ediyorum. Herkese sağlıklı ve keyifli günler diliyorum. Bence saç problemi olan mutlaka Ducray ile tanışmalı. Herkesi de eczanemizde Ducray ile tanışmaya davet ediyorum. Sevgiler.